Selamlar, maalesef dün 6.1 büyüklüğündeki bir depremle sarsıldık. Size çok kısa bir şey izleteceğim.
Bir deprem bildirimi.
Nerede Beşiktaşlıyım diye geçsin yani.
Bir deprem bildirimi işi var. Evet, 18 saniye sonra dur bakayım. Ha, Balıkesir dikkat. Balıkesir'deki arka ufak herhalde 10 saniye olacak şimdi.
Burada da mı oldu lan?
2 1 evet.
Evet.
Sallıyor.
Sakin sakin, bir şey yok.
Oo.
Gördüğünüz üzere Ataberk depremden yaklaşık 25 saniye önce bir bildirim alıyor. Ki bu aradaki süre hayat kurtarıcı olabilir. Hadi şimdi gelin depremden önce bu bildirimi gönderen uygulamaya bakalım. Uygulamamızın ismi Deprem Ağı. Hem iOS'ta hem de Android telefonlarda mevcut. Uygulama iOS'ta ücretli ve 99 TL. Android'de ücretsiz. Zaten Ataberk de kullandığı programın deprem ağı olduğunu açıkladı. Bu arada 100 TL'ye takılmayın, bence kesinlikle alın. Programı açıyorum. Bakın burada uyarılar var. Zaten size alarm şeklinde bir bildirim yolluyor. Bakın, test uyarısına tıkladım. İşte yaklaşık 20 saniye, 15 saniye, 25 saniye öncesinde size bu sismik dalgayı bildirim olarak yolluyor ve geri sayımla birlikte. Ataberk'in yayınında da olduğu gibi kapatıyorum. Burada deprem listesi var. Burada büyük küçük tüm olan depremleri sırasıyla görebilirsiniz. Mesela 28 dakika, 35 dakika, hala dünkü büyük depremin artçıları devam ediyor. Bu arada kesinlikle reklam değil ama kendiniz ve sevdiklerinize muhakkak indirtin. Bu tarz ipucu videolarını seviyorsan beni takip etmeyi unutma.